Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınızdayım gençler. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'ta saklanbaç açıyorum ve tabii ki de izleyicilerim var. Bu izleyicileri e, Discord üzerinden alıyorum. Siz de benimle oynamak istiyorsanız açıklamalardan Discord adresime gelmeyi unutmayın. altı yüz otuz bir like atmayı da unutmayın. Atarsanız videolar seri bir şekilde geleceğini zaten söylemiştim. O yüzden lafı çok uzatmıyorum ve reset atıp maça başlıyorum. onda başlarım. on kırk yazdım. Hani başlangıçta kaçmak serbest ilkinde. İkincisinde kaçmak yasak olsun. Evet, yeni bıçağımızla güzel bir oyuna başlayalım. on beş saniye sonra bunları bir doğurayım ben ya. Bu arada belirli yerler var ya, mesela A'daki üst bölge gibi. Onlar beşinci dakikadan sonra yasak oraya çıkmak. A'nın üst bölgesinde çıkmak yasak, o dolaştığımız etraf. Bu arada başladım, iki saniyede benden olsun hadi. Sizden olsun daha doğrusu. Bak abi şurayı ilk kontrol edeceğim, tamam. Şöyle temizinden bir kontrol edelim. Tamam, burayı bir eleyelim. Var ya, o kadar haritaya bakmıyorum zaten her zaman gibi. Tahmin ettiğimiz gibi bir tane cenabet arkadaşımız Emir. İlk cenabet. Oğlum kaçmak serbest dedim. Sen niye buraya pustun? <laughs> Ninja kardeşim bunlar. Hepsi ninja. Ay! Abi bu arada gözden kaçmıyor, fark ettiniz mi? Sen flash'ı nereden çaldın şerefsiz? Şurayı bir şöyle kontrol edelim. Arkadaşlar sizi duymuyorum ama yazdıklarınızı görebiliyorum. Problem etmeyin yani. Chat'e yazdıklarınızı okuyabiliyorum. Şuraları bir şöyle koy. Uf, refleksi görüyor musun? Arkadaşlar flash spam'ı yapmayın. Yani bir tane atın, bir daha atmayın. Gel buraya gel. Zaten kaçmak serbest oğlum. Bak bak tiplere bak. Bu arada onu yedi buçuk dakika yaptım. Çünkü öyle yirmi kişi durabilirsiniz. Normal yani, beklemeyin. Kankam. <laughs> Kim lan bu? <laughs> Biz o adamlar yüzünden e, burada öldüm biliyor musun? Adamlara söyleyebilirsin bence. Burada yok. Gelsene bir şey söyleyeceğim. Gel gel. Çok seri bir şey söyleyeceğim. Bunda kaçmak var dedim oğlum. İkincisinde kaçmak yasak dedi. <laughs> Lan ya oturmuş da, oturmuş orada masum masum şey yapıyor. Gel buraya, gel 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 gel. Allah, yirmi kişi çıktı önüme, gel. Yedi buçuktan sonra aşağı in. Son on saniye yukarıdakiler. Ulan çok hızlı atladık, dur. Havada süzüldüm resmen, gel. Önümdeki kim? Öldüm bu arada, bir şey söyleyeyim mi?
Geçmiş olsun. Sen de bana kafa atarak geçebileceğine inandın mı gerçekten? İstiyorsanız geçin oğlum, problem değil. Ben, benlik bir problem teşkil etmiyor yani. Üsttekiler atlayın bakayım aşağı. Dağılın bakayım, hemen dağılmışlar. Ulan ne ara dağıldınız şerefsizler. Aha selamun aleyküm. Oradan beklemiyorsun değil mi lan, doğru söyle. Gel bir yüz yüze, o pompalı arkasında pompalı olan. Gel bir yüz yüze konuşalım gel. Gel hadi gel. Yüz yüze konuşalım gel. Bir şey konuşacağım oğlum, nereye gittin? Dur, bunun yerine başkası. Şöyle bir şey yapalım bak şimdi. Aklımda şöyle bir hareket var. Hemen göstereyim. Bu arada ee, bu maçta bir sürü kalacak gibi. Bu maçta rol vermiyorum eğer bir, bir kişi kalmazsa sona. Çünkü bu maçta yani map çok geniş, çok rahat kaçabilirsiniz gibime geliyor. Eğer bir kişi kalırsa rol vereceğim. Şey, saklambaç rolü kazanıyorsunuz oğlum. Discord üzerinden. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Ama ee, tabii bu maçta bayağı fazla kişi kazanacak gibi duruyor. O yüzden bu elde veremeyeceğim rol. Oğlum. Tabii bir el daha var. Onda kaçmak yasak. Onda genelde bir kişi kaldığı için sona ona rolünü veriyoruz. Direkt yani. Oğlum burada kal. Bak şimdi bak. Ne güzel kaçıyor. Gel buraya gel. Bir dakika ya. Bu kim? Arkasını bir dönebilir mi? Kon- Kimsin sen? Yazsana bir. Kimsin sen? Söylesene. Hayır yasak, atmıyorsunuz. Bombayı çok spam yaptınız çünkü. Oğlum merak ettim lan. İsmini yaz, ismini. Oğlum ismini yazsan ne olur yani? Ha? Lan. Ya se senin yüzünden adamı kaçırdım biliyor musun? Senin yüzünden adamı kaçırdım ya. Adam beni blokladı geldi. Bak şimdi aklımda şöyle bir taktik var. Gel buraya gel. Aha biri öldü. Geçmiş olsun. O kim önümde? Bir dakika, arkanın önüne dön bakayım. Az önce şey ismini söyle dedim mi? Bir, a, önünü dön, dön de bıçağını göreyim. Haydi bakayım. Sen dönmezsin ha? <laughs> Sendin değil mi? Doğru hatırlıyorum. Arkanın solundaki silahından anladım. Oğlum bu ne lan? Gel şuraya. Bir önümdeki bir, bir dakika bir dakika. Bir şey soracağım. Sen bir dön bakayım bıçağına. Tamam. Bu sorun buydu oğlum. Sen niye şey yaptın ki? <laughs> Durdun ki. City B H P yapsaydın. Hmm, mantıklı. <laughs> Şu an ama çok mantıklı hareket değil mi? Bıçağın ne diye soracaktım. Sen hemen durdun. Ben dur dedim ki sana.
Aha. Gel buraya gel. Ha bir sen zekisin, hadi bakayım. Ama, ama yok ya, gene diğerlerini kaçırmadım ki şu ana kadar. Vurdum hepsini öldürdüm. Hani tek vuruş attım. Oğlum yer mi lan öyle Anadolu çocuğu o hareketlere? Peki bomba kurmam yok mu otur? <laughs> Yok tabii ki de. Map'te yok. Map gayet temiz de şey yapmamız lazım. Aha sen öldün pompalı. Pompalı sen öldün, geçmiş olsun. Oğlum adam Oğlum adam duvardan geçiyor. Ee, gelin tamam, seni öldürmeyeyim. Ama sen nereye gidiyorsun? Son iki kişi. <laughs> Lan şerefsiz ya. Öleceğim dedi, tamam mı? Öleceğim diye iki kişiyi daha öldürttü yanında. Son iki kişi. Kerem'le Bulut. Ee, Bulet daha doğrusu, nasıl okunuyorsak. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hemen bir her ikisi de T-Base'e girebilir mi? Bir rol verelim bence bunda, değil mi? Son iki kişi kalmış zaten. Süresi azalmış. Bunlara bir cenabetlik testi yapalım. Gel bakayım. İkisi gel. İkisi de T'ye gelsin. Cenabetlik testi abi. İkisini de bulamayacağım aynı anda mantıken. Hemen cenabetlik testimizi yapalım. Ge- lan geçsene oğlum, T'ye geç. Geç geç. İkiniz de geçin. Aşağı geçin. Geç şu duvara. Geç. Arkanızı dönün ikiniz de. İkiniz de arkanızı dönün. Şimdi sağ veya solu seçin. Hani birini sağa birini sola geçin. İç içe durmak yasak. Bıçaklarınızı görmeyeyim diye arkanızı dönün dedim bu arada. Sağ veya sol seçin. Ben döndüm. Şimdi geçin. Arkamı daha yeni döndüm. Chat'e dur lan dur, daha chat'e <laughs> sormam, sakin. Chat'e soruyorum. Sağ mı sol mu? Bıçaklar ama olsun. Sağ, orta mükemmel. Sol sol sol. Şimdi bir soru soracağım. Arkadaşlar ben sağlak mıyım solak mıyım? Bu soru önemli. Sağlak mıyım solak mıyım? Yok ben solağım kardeşim. Geçmiş olsun. <laughs> Böyle bir... Aha şeyin pompalısı. Bu arada ben solağım arkadaşlar. Hemen saklambaç kazanan rolünü alsın arkadaşımız o zaman. Yakında bunu bir sıfırlayacağım da seninkini şey yapacağım. O zaman hemen sıfırlayalım. Bunda kaçmak yasak. Ee, gene tabii onda başlarım. Geçenkinde kaçmak vardı ya. Bunda yok bu sefer. Onda e, aramaya başlarım. kırk saniyeniz var aynı şekilde. Kaçmak yasak. Onu söyleyeyim, kaçanları direkt bir sonraki saklambaç videosuna çıksanız bile almam. Arkadaşlar size kötü bir haberim var, biliyorsunuz değil mi? Şu an küfür ediyorsunuz ama adamların biri buradan, bizim video izleyenlerin biri reportlarsa ban yersiniz küfürden. Hani onu bir hesaba katın edin küfürlerinizi. Geçmiş olsun sonra. Küfür. Sonra ben niye geçici ban yedim? Oğlum küfür yok demedim bak. Ediyorsunuz ama hani bunu hesaba katarak edin. Eğer birisi sizi reportlarsa ban yersiniz. Bug'a girmek yasak. Bug girmeyin. Eğer bıçaklayabileceğim bir bug'sa girebilirsiniz ama ama sen çok basitsin be. Yani o kadar da değil be.
<laughs> O kadar da değil. İlk kontrol edeceğim bu map'te. Yemeyeceğim içmeyeceğim, ilk kontrol edeceğim yer. İyi, burayı saklanmış. Bir tane de burada vardır bence. Yok. Ağaçların içlerinde kesin vardır ya. O öyle bir kıvrak zeka kesin vardır. Buraları zaten pusuyorlar. Şuraları bir kontrol edelim. Şöyle. Kanka bari eğilseydin anasını satayım. Adam zahmet. Bir bana baksana. Şu an e, herkes bir yukarı baksın. Şu önümdeki kim? Bana bak bana. Bir şey insan. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Kaçmak yasak. İnsan bir eğilmeye üşenmez, tamam mı? <laughs> Allah aşkına Kerem. İnsan bir eğilir eğilir. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya gel. Gel gel, kaçan kim? Ben sana kaçmak yasak demedim mi? İsmini alın bunu. Niye kaçıyorsun sen? Kaçmak yasak dedim ben sana. Bu sefer akıllanmışlar. Artık çiçeklerin içine saklanmıyorlar. Deyip çiçeklerin içinde adam bulursam ne gülerim. Arkadaşlar saklanbaç bu sefer. Kaçmak yok. Saklankaç değil bu. Bu kim acaba? Sağ sol yapıyor hafifçe. Aa, bokçuydu. <laughs> Çok aslında sen de sen kazanmıştın ya. Yer seç. Oğlum ben anlamam. Bak şimdi kesin yüzde doksan ihtimal City'nin daha cümlemi bitiremeden bir tane adam vardır dedim ve daha bu nasıl bıçak yemiyor lan? Vardır cümlesini bitirene kadar Hazo kaçıyorum. Tamam, Hazo elendi, geçmiş olsun. Bana bu infoları söyleyeyim bu arada. Kaçmak yasak çünkü. Bu arada bak yemin ediyorum çok mantıklı yer biliyor musun? Gözüme çarpmasa tamam, taraf değiştirmek yasak canım benim. Donuyorsun. Hazo geçmiş olsun canım benim. Bir sonraki şeylere girebilirsin ama bu maçta kazanamayacaksın. Hareket etmeyeceksin abi, bu kadar basit. Mutabı zıplarımın o başka iste. <laughs> Ya ikiniz de buraya geçmişsiniz. Sanki hani ikiniz aynı anda kazanabileceksiniz. Kim bu? Norvus. Abi. Hayır, yer göstermek yasak. Lead de gitti. Buralarda kesin bir tane var değil mi lan, sağda solda bakayım, yok. Şunun içinde vardır bak. Hiç sorgulamıyorum, direkt ele şu bıçaklıyorum. Çünkü hani bunlar basit yerler, biraz yaratıcı olun arkadaşlar. Mesela ben olsam mide saklanırdım. Çünkü A'la B'ye bakarken mide bakmayı unutabilirsin değil mi? Çok mantıklı hareket. Yani düşünülebilir. <laughs> Oğlum herkeste de kelebek var anasını satayım. Kızılay mı dağıttım kelebekleri? Bak çiçeğin içinde olmasın bir tane de, tamam. Ama sağda bıçak da var ya sadece. Ama kötü bu arada ya. Çiçekli mi çekti böyle. Kanka burayı kesin kontrol edecektim biliyor musun? Bu basitti ya.
Bir dakika. Vallahi seni nereden gördüm biliyor musun? Bak yalan söylemeyeceğim. Şöyle yürüyordum ya bak. Şu cross'un burada bozulması bak yürürken oto takip oto takip yüzünden yakalandı dedim. Acaba cross'u niye böyle çevirdi bu kendi kendine? Meğersem sen varmış. Hop. Sen kimsin? Uis kontra. Abi vallahi yazık lan. Çok mantıklı. Ama o da benim şansım olsun. Bu arada bu adamlar nerede acaba şimdi? Hazo kaldı değil mi sona? Hazo kaybetti zaten. Hareket etmeyecekti ama nerede olduğunu bulmak istiyorum. O yüzden hemen arıyorum. Bu arada kazanan e, Hüseyin. Geçmiş olsun. Hayırlı olsun da. Sen bir kere burada değildin. Neredeydin? Eski yerini bir göster bakayım Hazo. Kardeşim map'i tavaf etseydin. A'dan B'ye gideydin direkt. Ben burayı kontrol ettim çünkü. Hüseyin mi bu? Aa nasıl gördüm o zaman Hüseyin Sabu? E buraya baktım ben. Has bir dakika. Abi ben bu arada bunu saymam büyük ihtimalle o şeyse. Hazo bitti. Hazo nerede? Dur bakayım. Orayı yüzde yüz çekledim bu arada. O en son yakalandığı yeri. Geçmiş olsun, sen de alamadın. Mitte nerede? Sol, ha burada. E kardeşim map'i tavaf etseydiniz ikiniz de. Bu arada hakkı olana veriyorum. İkisinin de hakkı değil. Hakkı olan kardeşim benim. Hakkıyla takip olsa bile kontra kazandı. Alkış kontraya be. Oğlum kontra da son ölen kontra bunlardan önce. <laughs> Kontra. Takiple de olsa ulan hakkıyla kazandı lan çocuk. <laughs> Abi çok iyi ya, yemin ediyorum. Oğlum adam harbi sadece takip yüzünden yakalanmıştı. Ve bunun üzerine takip üzerinden yakalandıktan sonra ikisinin de hareket ettiğini anladık ve hak edeni aldık. Hem de bir de oto takibe rağmen. Bir şey soracağım. Sadece Hazo ile şey Hüseyin cevaplasın. Neden hareket ettiniz? Neden? Bak onu soracağım. Neden hareket ettiniz? Hareket etmek yasak dedim. Oğlum yani hareket etmişsin. Çünkü pislik çok mantıklı. <laughs> Babaannem sıkı. Bu arada mükemmel yalan, tebrik ederim. <laughs> Bence altı yüz otuz bir like ideal. Ne diyorsunuz? Aynen, abone olmayı unutmayın beyler. Abone olanlar da bildirimlerini açsınlar. Çünkü kaç bin abonem var ama bildirimi açan sadece mesela on yedi bin abonenin bildirimi açanların üç bin mi ne sayısı. O yüzden bildirimi açıp daha hızlı ulaşabilirsiniz. Burada benim ağzıma sıçacaklar. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle o zaman diyelim. Hoşçakalın.